Çanakçı köyünde izlesin. İşte özümüz, işte kültürümüz. Sinop, Dikmen, Çanakçı köyünden geliyor, geliyor bir düğün alayı geliyor. Karşı köyden davul sesi geliyor. Davul sesi şu sinemi deliyor. Duydum, İlon gelin oluyor. İşte o gün bugün, o gün bugün ölmeyen, gitmeyen kültürümüzü bugün dernek başkanlarımız, belediye başkanlarımız sağ olsun. Çanakçı Köy Dernek Başkanımız Mehmet Başkan'ın sayesinde bugün 7 tane kızı olup 65 yaşından sonra bir oğlu olunca oğlanı ben ölmeden evvel mürüvvetini göreyim diye işte 10 yaşında evlendirmeye kalkan bir babanın hazin öyküsü. Bakalım ki bu düğün töreni nasıl olacak? Sonları mutlu olacak mı? Çanakçı köyünden izleyelim, görelim. Gülesin Ahmet Ece'nin hazırlamış olduğu öykülü türkülerden Ana beni bir çocuğa verdiniz, verdiniz de günahıma girdiniz türkünün öyküsü. İzleyelim, görelim efendim. Buyurun.
Öncelikle kıymetli misafirler, değerli konuklar, nikah törenimize hoş geldiniz. Damat Bey, adınız soyadınız?
Hakan Özdemir.
Gelin Hanım, adınız soyadınız?
Gül Esin.
Şahitler, adınız soyadınız?
Yağmur Hümeysa Öztürk. Buse Nur Özdemir.
Metinoğlu Hakan Özdemir, Mehmet kızı Gülesin. Belediyemize yapmış olduğunuz müracaatta evlenmenize mani olan hiçbir sebep görünmemiştir. Şahitler ve davetliler huzurunda bir daha sormak istiyorum. Hakan Özdemir, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Gülesin'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gülesin Hanım, kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Hakan Özdemir'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Ben de Dikmen Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Gelinin yüzünü açabilirsiniz.
Gelin yüzünü açmıyor.
Damadın babası, damadın dedesi, damadın dayısı nerede? Sorarım. Kültürümüzü ayakta tutabilmek için, bu gelinle bu damadın mutlu olabilmesi için. Evet, damat beyin yakınlarını lütfen sahneye davet ediyorum. Bunlar ev kuracaklar, bunlar yuva kuracaklar. Hangi parayla sorarım size. Çanakçı köyünden hangi tarlayı, hangi bahçeyi veriyor?
Evet.
Duyalım lütfen.
Ahmet abi tabii ki zor bir soru sordun. Tabii ki gelin ve damat bizimdir. Köyümüzden bu soru zor bir soru olduğu için ben babamı bırakayım bu mikrofonu doğrusu. <laughs>
Kasası kesesi dolu olan dedeyi alkışlayalım, dedeyi.
Haydi Arsak.
Kasayı keseyi dolu olan babayı değil dedeyi alkışlayalım.
Tabii ki bizim genç yaşta köyümüz olmaz.
Görelim bakalım. Geline ne bağışlıyor? Beşi bir yerde mi takıyor? Yoksa Çanakçı köyünün hangi yaylasından tarlasından ne veriyor? Bahşişini almadan açmaz yüzünü. Kültürümüzdür bu.
Ahmet Bey bir tarla veriyorum.
Görüntü görelim, görüntü.
Tapusu evde.
Damat kabul etmiyor, gelin yüzünü açmıyor.
Tamam o zaman oturduğu evde onun olsun.
Başka?
Başka da
At, araba, yat, kat. Bu zamanın kızları öyle kolay ucuz gitmiyor biliyorsun.
tabii tabii. Binmiş olduğu araba da ona hediye olsun.
Damat. Damat al bakayım. Vay bacaksız vay. Ula karıyı götürecek gördün başımızı gel. Vay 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 vay.
Sen hoca mısın sen?
Evet.
La oğlum senin parmak kadar boyun var. Ya bu çocuk. Ula baba, ana yaktın beni. Allah'ım ya Rabbim ya, ben ne yapacağım ya?
Sarı gelin. Neden? Neden?
İki dağın arasında kalmışam, bülbül gibi daldan dala konmuşam oy, konmuşam oy. Bülbül gibi daldan dala konmuşam oy, konmuşam oy. Ne gün görüp ne de murad almışam, ne gün görüp ne de murad almışam. Ana beni bir çocuğa verdiler oy, verdiler oy. Verdiler de günahıma girdiler oy, girdiler oy.
Sarı gelin. Seni nasıl sevdiğimi söylesin eller. Sürüm sürüm sürünsün aramıza girenler. Ayrılmasın, ayrılmasın bu dünyada gerçek sevenler. Yüce Mevla'dan dilek diledim. Ayrılmasın bu dünyada gerçek sevenler. Gerçek sevenler.
Bir tas olsa ezer içerim, içerim de bu canımdan geçerim oy, geçerim oy.
Ellerimde bu canımdan geçerim oy, geçerim oy. Ben yarimi nerede olsa seçerim. Ben yarimi nerede olsa seçerim. Ana beni bir çocuğa verdiler oy, verdiler oy. Verdiler de günahıma girdiler oy, girdiler oy.
Sevdiğine varmazsan zindan olur geceler. Demezler mi? Demezler mi ki niye varmadın sen sevdiğine? Neden varmadın sen sevdiğine? Neden? Neden? Neden?
Ben giderken bizim eller göğdü. Kırıldı mı bizim elin yiğidi oy, yiğidi oy. Kırıldı mı bizim köyün yiğidi oy, yiğidi oy. Sevem derken kucağımda uyudu. Sevem derken kucağımda uyudu. Ana beni bir çocuğa verdiler oy, verdiler oy. Verdiler de günahıma girdiler oy, girdiler oy. Ana beni bir çocuğa verdiler oy, verdiler oy. Verdiler de günahıma girdiler oy, girdiler oy.
Nerede bunun babası? Nerede bunun anası ya? Ben sübyenci miyim? Ben seni istemiyorum oğlum. Git git büyü de gel.
Ben de seni istemiyorum.
Hadi git git git. Allah Allah. Bacak kadar boyuyla beni almaya mı gelmiş ya? Yerim ben seni. <laughs> Çok teşekkür.
Bastı mı? Çekiyor değil mi?
Çekiyor.
Görüyor musun sen? Görüyor musun sen?
Aha.
Her şeyim bir tanem, askerdeşimdi.
Sen de topla sen de.
Gözümün bebeği, ağlama ne olur, döner diyorlar. Ağlama ne olur, döner.